20. yüzyılın başlarıydı. Bir ulus varoluş savaşı veriyordu. Kurtuluşlarını sadece cesaretlerine borçlu olan bir milletti bu. Vatan toprakları işgal altında, düşman yedi düvel birleşmiş geliyordu. Bu sırada Urfa da bu mücadelenin içinde Fransızlar tarafından işgal edilmişti. İngilizlerden Urfa işgalini devralan Fransa, içerideki hainlerin de desteğiyle Urfa'yı ele geçirme planları yapıyorlardı. İşte tam bu anda Urfa, tüm Türkiye gibi baş kaldırma kararı aldı. Mahmut Nedim Konağı'nda sırada buluşan Urfa'nın kahraman ve gözüpek 12 evladı bir karar aldı. Ne pahasına olursa olsun doğdukları, büyüdükleri, toprağına karışmak istedikleri şehirlerini koruyacaklar, vatan toprağının bir karışını bile Fransız'a vermeyeceklerdi. Bu karara destek veren Urfa aşiretleri, milisleri Antep'in, Maraş'ın kurtuluşunun da Urfa'dan geçtiğini biliyorlardı. 11 Nisan günü din adına, namus adına, millet adına, vatan adına işgalcilerin tepesine Suruç'ta yıldırım gibi indiler. Bu toprakları işgale bir daha cüret etmesinler diye aman vermediler düşman askerlerine. İşgalci Fransız ordusu öyle bir hezimete uğratıldı ki Fransız gazeteleri manşet atmak zorunda kaldı. Urfa'da ne işimiz vardı? Sahi ne işiniz vardı Urfa'da?
Kolumu salladım, toplar oynadı. Karadaş içinde çete kaynadı. Yaşasın Urfalılar, teslim olmadı. Diğer yeri yeri, kumandanlarım yeri. Çetelerim gidiyor, dönmüyor geri.